Değerli misafirlerimiz, gazlı içecek kategorisiyle devam edelim. Gazlı içecek kategorisinde ödül kazananları açıklayalım, öğrenelim, ödülleriyle buluşturalım. Ama bir minik hatırlatma, bu kategoride iki ödül sahibini buluyor olacak. Bronz ödül kazanan marka yok bu kategorimizde. Dolayısıyla doğrudan gümüş ödülle başlıyoruz. İşte gazlı içecek kategorisinde gümüş ödülün sahibi olan marka Coca-Cola. Tebrikler Coca-Cola. Gümüş ödül sizlerin ve işte birinciyi öğrenme zamanı, altın ödülüyle buluşturma zamanı. Gazlı içecek kategorisinin birincisi, altın ödülün sahibi Beypazarı Doğal Maden Suyu. Beypazarı Doğal Maden Suyu'nu tebrik ediyoruz gönülden ve markanın dijital ajansı Düşler Atölyesi Ajans Başkanı Sayın Derya Filiz bizlerle duygu ve düşüncelerini paylaşacak. Sayın Filiz, buyurunuz efendim lütfen.
Beypazarı Maden Suyu ve Dijital Medya Ajansı Düşler Atölyesi Medya olarak sosyal medyadaki en başarılı markalardan biri olarak bu ödüle layık görülmek bizleri çok mutlu etti. Bu yıl markamızı çok seven, sosyal medyada reklamımızı gönüllü olarak yapan, viral olmamızı sağlayan, bizim için içerik üreten çok değerli bir takipçi kitlesine sahip olduk. Takipçilerimiz Beypazarı Edik gibi sosyal medyada fan club'lar kurdu. Sosyal medyadaki takipçilerimize bir teşekkür amaçlı olarak da televizyon reklamlarımızda sosyal medya takipçilerimizi ön plana çıkarttık ve reklam yüzümüz olarak kullandık. Bu aksiyonumuz takipçilerimize olan bağımızı ve etkileşimimizi daha da arttırdı. İçerik stratejimizde takipçilerimizi merkeze alarak bazen mizahi, bazen bilgilendirici, bazen sosyal sorumluluk temalı içerikler ürettik. İletişim dilimiz her zaman genç ve samimi oldu. Sosyal medya hesaplarımız arasında çapraz bir iletişim kurgulayarak yüksek bir etkileşim yarattık. Bu ödül en çok bizi sosyal medyada takip eden takipçi dostlarımızındır. Teşekkür ederiz. Tabii ki bu ödülü almamızı sağlayan işlerin arkasında çok güçlü, çok yetenekli, çok yaratıcı bir ekip var. Tüm ekip arkadaşlarıma da teşekkür etmek istiyorum. Bizlere güvenen, projelerimizi destekleyen ve her fırsatta teşvik eden Beypazarı Maden Suyu ailesi ve yönetimine de çok teşekkür ediyorum. Sağlıklı günlerde hep beraber buluşmak dileğiyle.
Değerli marka temsilcilerine bizlerle paylaştıkları görüşleri için teşekkür ederiz.